Ben fazla konuşmayı sevmiyorum. Yani fazla öyle iddialı olmayı sevmiyorum. İcraat önemli. Can you speak Turkish? Turkish? Oo, o zaman ben iptal. İptal.
Where you from, bro?
Come on, bro. Come on.
Where you from?
Yeah, when I work him, he gon' feel like he hurting. Yeah, don't work him. Yeah, nigga, put the work in. So my name in the hold up. Ain't looking for peace, I'm waving my heat. Beat the devil, I throw up. Give you a sign and a roll up. Smoking the temp, choke up. Yeah, smoking.
It's a prank.
I hate you.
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 Türde R&B belki biraz tehlikeli olur diye
Gelmekte olanlar geliyor.
Abi. Bunlar başladı yine İngilizce.
Ha, İngilizce.
Arada kalıyorum böyle, ikide bir konuşuyorlar İngilizce, anlamıyorum zaten.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Program bittince ya sen İngilizce öğreneceksin ya ben Türkçeyi unutacağım yani.
Aynen.
Böyle bir şey.
Öyle bir şey olacak galiba.
Böyle bir şey olabilir. Peki.
Ben elimi sana verdim.
Duramadım.
Genç. Oh my God.
İsterseniz bu gece kim neler yaptı hep birlikte izleyelim.